Dünyada kadınlar arasında en çok görülen kanser türlerinden biri olan meme kanserinde farkındalık için belirlenen Dünya Meme Sağlığı Günü'nde yardımcı doçent doktor Erkal Ziylan erken tanının önemine dikkat çekti. Erkal, farkındalık çalışmalarının da etkisiyle Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de son on yılda meme kanseri görülme sıklığının yüzde beş civarında azaldığını söyledi.
on beş Ekim'in özelliği Dünya Meme Sağlığı Günü olarak özellikle kadınlarda ilk sırada meme kanseri oluşumu var. Ama buna uzun yıllar ölüm neticelerine bakmak gerekirse ikinci sırada tabii akciğer kanseri birinci sıraya yerleşiyor. Bunda aslında en büyük şey muhtemelen uzun yıllardan beri üzerinde durulan erken teşhis, tanı ve tedavinin burada çok büyük rolü var. E, farkındalık yaratmak çok önemli. E, yaklaşık on yıllık periyotlar içinde derseniz e, eskiden yüzde otuz bir işte otuz civarındaydı. Şimdi yirmi dört yirmi beş e, devletin vermiş olduğu bilgiler neticesinde yüzde yirmi dört yirmi beş civarında gibi düşünün. E, meme kanserinin görülme riski şeyi, e, sıklığı. Her yıl aslında ölçüm yapılıyor ama biz daha çok bir on yıllık periyotlara bakıyoruz. Yani on yıllık periyotlarda bir e, sıklıkta bir azalma var.
Sağlık Bakanlığı'nın meme kanseri verilerini aktaran yardımcı doçent doktor Erkal Ziylan, son yılda meme kanseri görülme sıklığının azaldığını söyledi.
Özellikle Sağlık Bakanlığı son yıllarda bununla ilgili hakikaten büyük atılımlar yaptı. Bu günde etkinlikler birçok kişiye, halka ulaşarak el afişleri olsun, özel kamu spotları olsun, işte bunun gibi yayınlar olsun, insanları bilgilendiriyor.
Farkındalık çalışmalarının devlet ve sivil toplum kuruluşları tarafından yapıldığını belirten Ziylan, bireylerin erken tanı için alabilecekleri önlemleri de sıraladı.
Sadece devlet değil, e, sivil toplum kuruluşlarının, bununla ilgili meme kanser derneklerinin, e, daha farklı derneklerin ve sivil toplum kuruluşlarının buna da çok büyük katkıları var. Onların da gözü önünde bilgilendirmeleri, farkındalık yaratmaları, bununla ilgili bazı özel seminer olsun veya toplantı olsun, hatta hatta üst düzeyde üniversitelerde kongreler olsun. İki yılda bir bu tip şeyler, etkinlikler yapılıyor. E, Sivil toplum kuruluşları buna zaten gönülden bağlı olduğu için e, bununla e, hakikaten gönüllü psikologlar ve psikoterapi uzmanları ya da belki bir kademe daha üstte kamuda ya da özel e, kuruluşlarda ya da özel işte üniversite olsun, eğitim araştırma hastanelerinde olsun ya da bazı özel birimlerde sırf meme ile ilgilenen, meme hastalıklarıyla ilgilenen merkezlerde olsun. Bunlar mutlaka psikolojik Takip, tedavi, destek, ayrıca psikoterapik işlemler yapılıyor. Ee, işte on sekiz yirmi yaşı başlangıç alırsak kırkından sonra, kırk yaşından sonra da özellikle mamografi e, mutlaka yılda bir kez. E, herhangi bir problemi yoksa hekimin kontrolünde iki yılda bir kez de olabilir. Bazense ailesel yatkınlık, ailesinde özellikle birinci derece anne, teyze, hala veya kız kardeşlerinde e, meme kanseriyle ilgili bir teşhis konmuş veya tedavi görmüşse bu yaş otuz beş yaşa kadar, e, çok gerekirse hatta otuzlu yaşlara kadar iniyor.